Dedesini çok seviyor. Dede beni gezdirdi. Şansında bugün de buraya geldik gezmeye torunumla beraber.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Küçük olarak her şeyi tam benzetmişler büyüklerine.
Bura öncelikle çok güzel olmuş. Arkadaşlarımla buraya geldik.
Gidemeyenler için çok iyi bir yer olmuş. Herkes Boğazkale'ye, Alacahöyük'e gezemez, gidemez. En azından burada bir tarihi görmek.
Ben Rize Çayeli'nden geldim okul için. Öğrenciyim orada, üniversite okuyorum. Burasını az çok dolaştım. Millet Bahçesi'ne gittim. Başka yerlere de gittim. Gayet güzel bir yer. Yani beklediğimden daha güzel çıktı. Burada da Çorum'un tarihi yerlerini tanıtıyorlar.
Bu yapılan çalışma Çorum tarihi için, geçmiş hatırlatmak çocuklarımız için çok önemli, çok güzel bir çalışma olmuş.
Belediye reisinin ellerine sağlık. Allah güç kuvvet versin. Çok güzel olmuş. Çorum'umuza ayrı bir renk katmış.
Ellerine kollarına sağlık. Emeğe geçenlerin hepsine.